Deep Web, İnternet kullanan herkesin erişebildiği yüzeysel web'in tam tersidir. Çoğumuzun ismen de olsa bildiği Deep Web aslında nedir ve nasıl ortaya çıktı? Videoya geçmeden önce baştan uyarayım. Bu video rahatsız edici görüntüler ve bilgiler içermektedir. Ayrıca hiç kimsenin bu tehlikeli sitelere girmesini önermiyorum. Kullandığımız internet büyük bir buzdağının sadece görünen kısmıdır. Gördüğümüz arama motorlarında bulunan web siteleri sadece bu buzdağının tepesi gibidir. Deep Web ise buzdağının su altında kalan, genellikle dışarıdan erişilmeyen kısmıdır. Peki Deep Web'i oluşturan şey nedir? Genellikle veritabanları, özel ağlar, parola korumalı siteler ve daha fazlası bu kategorinin içindedir. Örneğin bir üniversitenin kütüphane katalogları, online alışveriş sitelerindeki kullanıcı hesapları Deep Web'in bir parçasıdır. Bu tür kaynaklar genellikle arama motorları tarafından indekslenmez ve normal internet taramasıyla erişilemezler. Deep Web, internette aratıp bulamadığınız şeylerin cevabı olan bir yer diyebiliriz. Deep Web, internetin en büyük kısmıdır ve internetteki her şeyin yüzde doksan altısı Deep Web'tedir. Deep Web'in ne olduğunu az çok anladığımıza göre şimdi biraz daha derinlere inebiliriz. Deep Web'ten daha derinlerde olan, tamamen maskelenmiş insanlarla dolu, aklınıza gelecek tüm illegal işlerin döndüğü internetin en karanlık kısmı Dark Web'e geldik. Peki buralar ne işe yarıyor? Hemen hemen herkesin erişebildiği şeyleri dünyanın geri kalanından nasıl saklayabilirsiniz ki? İnternet üzerinde gezinirken yaptığınız her şey izlenir. Web siteleri arattığınız ve baktığınız şeyleri takip edip karşınıza ona göre reklamlar çıkartır. Bunu artık çoğumuz biliriz. Facebook, Amazon ve diğer sosyal medya siteleri verilerinizi toplayıp dünyanın her yerindeki reklam verenlere satar. İnterneti kullanırken kendinizi daha anonim hissediyor olabilirsiniz. Ama işler pek öyle değil. Dark Web'den bahsetmeden önce açıklamamız gereken bir kavram daha var. Bu da Tor sistemidir. Tor, diğer normal web tarayıcıları gibi görünür ama Tor ile topluma açık olmayan sitelere girebilirsiniz. Bu site linkleri normal youtube nokta com gibi değiller. Hepsi rastgele karakterlerden oluşuyorlar ve sonları org, com tarzı değil, onion olarak bitiyorlar. Ve bu sitelere normal web tarayıcısı üzerinden girmeye çalışırsanız bu işe yaramayacaktır. Fakat Tor kullanırsanız giriş yapabileceksiniz. Bu Dark Web'de ilk adımdır. Ve burası da yüzlerce farklı gizli hizmetin listesini bulabildiğiniz Dark Web. Sahte ehliyet ve pasaportlar, yasa dışı silahlar ve uyuşturucular. iki bin on birde Silk Road, yani Türkçesi İpek Yolu olan karanlık ağ pazarı açıldı. Burası yasa dışı uyuşturucu ticareti yapılan bir yerdi. Fakat site iki bin on üçte F B I tarafından kaldırıldı. Burası iki sene içinde dokuz buçuk milyon Bitcoin topladı. Tabi o zamanlar Bitcoin bir dolardan bile azdı. Sitenin sahibi iki bin on üçte yakalandı ve müebbet hapis cezası yedi. Onun dışında bir aralar ülkemizde de çokça görülen botnetler, bir iki dolar karşılığında dağıtılmış hizmet reddi saldırıları, diğer adıyla DDoS saldırıları gerçekleştirilebilirdi. Veya geçtiğimiz senelerde başlayan çalıntı kredi kartı furyası. Bunların hepsi Deep Web'ten çıkma olaylar. Politikacıların, ünlülerin, hatta sizin gibi normal insanların bilgilerini sızdıran web siteleri mevcut ve bu durumda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bunların haricinde istediğiniz kişiyi öldürebileceğini söyleyen tetikçi servisleri var. Ama artık bunların sadece dolandırıcı oldukları söyleniyor.
Fakat bu bir dolandırıcılık olsa bile insanların bunu satın alıyor olması. Çocuklarla ilgili şeylerden bahsetmiyorum bile. Burada kuralların olmaması her şeyin var olmasına izin veriyor. Ve bence en korkutucu kısım da bu insanların etrafınızda olması. Markette arkanızda sıra bekleyen biri bile olabilirler. Dark Web şu şekilde tasvir ediliyor. Dünyadaki en kötü insanların gizlendiği geniş bir suç yeraltı dünyası. Deep Web korkunç bir yer olmak zorunda değil. Sadece görmek istemediğiniz şeyleri ararsanız korkutucu olur. Ama ortalama bir insanın görmemesi gereken şeyler vardır. Eğer görmek için ısrar ederseniz sonuçlarına katlanmak zorundasınız. Eğer bunca şeye inanmıyorsan ve ilk kez duyduysan muhtemelen neye bulaştığını bilmiyorsundur. Eğer bir kez içeri girersen buradan çıkışın olmayacak.